Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz üzere diğer kanalımız haksız teliflerden dolayı kapandı. Sizler için yeni kanal açtık ve buraya eski videolarımızdan sadece otonom içerikli olanları atıyoruz. Totalde 70 videomuz var. Seriden 2,5-3 hafta içerisinde hepsini atmaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni videolar çok kısa sürede geliyor olacak. Kanalımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın kıymetli dostlarım. Sizin için açtık bu kanalı. Haydi bakalım, iyi seyirler. Bugün sizlerle efsanevi bir konu konuşacağız. Warlock Warrior nasıl bir build ve nasıl bir şekilde lore yaptırıyorum. Warlock'un Warrior olduğunu hayal edin arkadaşlar ve bunu bug sanıyordum ama normal bir olaymış. Hep beraber birazdan buna değineceğiz. Bir de önemli bir konum daha var arkadaşlarım. Bizim serverımıza şu an bir YouTuber arkadaşımız daha başladı. Hatta bir iki hafta öncesinden başlamıştı fakat ben yeni tanışma fırsatı buldum diyebilirim. Biraz da ondan bahsedeceğiz. El Pado'dan bahsedeceğiz. Haydi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şu konuya değinmek istiyorum. Şimdi görmüş olduğunuz gibi benim üzerimde hem Warrior'dan penceler var hem de Pain var arkadaşlar. Peki benim partimde bir Warrior vardı. Peki bu ikinci Pain nereden geldi? Nasıl oldu arkadaşlar? Ben Warlock yapmıştım ve şu an görmüş olduğunuz gibi de Mezi Warlock luresi yapıyor arkadaşlar. Olay şu şekilde gerçekleşti. Şimdi arkadaşlarım ben bir ara tam böyle Warlock'a geçtiğimde bakın görüyor musunuz kaç tane mob çekti. Ben bir ara tam Warlock'a geçtiğimde arkadaşlar Mezi elinde 100'la sanki böyle Warlock luresi yapıyormuş gibi görmüştüm. Ben bunu bug zannetmiştim. Hani o an bir oldu. Hemen Warlock'a geçmişti aslında ondan sonra. Hani ben böyle bir şey olacağını ilk düşünmemiştim. Hatta elinde iki or vardı. İki orla bir deneme yaptım. Olmamıştı. Daha sonra videolarımızın altına yazan bir arkadaş da şunu yazmış. 100'la hani şu hayalet luresi var ya böyle 10 mobu falan çektiğimiz. Onunla lure yapabilirsin diye yazmış. Bunun üzerine ben de bunun bug olmadığını düşünüp bir deneme yaptım ve denememiz efsane bir şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Mevzu şu, şu an şu GPS onun üzerinden anlatacağım. Bir basabilirsem değilmiş. Mevzu şu arkadaşlar. Warrior karakter 100'da Warlock'un o 10 mob'a etki eden luresini yapabiliyor. Evet, yanlış duymadınız. Şu an yapabiliyor. Mezi şu an o şekilde çalışıyor. Böyle olunca da Warrior buff'ını basabiliyorsunuz siz. Yani can arttırma ve Wizard'lara ikinci Warrior buff'ını da bu şekilde basmış oluyorsunuz. Bakın gördünüz mü, elinde 100 Sword var ve Warlock luresi yapıyor. Peki ben bunun üzerine nasıl bir geliştirme yaptım? Şöyle bir geliştirme yaptım arkadaşlar. Bunu ben profil şeklinde ayarladım. Birazdan size onu göstereceğim.
GP çıktığında normalde hani biz diyorduk ya Lure'yi durdur atağa başlar. Warlock alıp atağa yapıyor, yani divileri basıyor. Fakat o ara hani aynı zamanda Warrior'la Wizard'ları da bufflıyor ya bu arkadaşımız. Divileri verdikten sonra Warrior'a geçip tekrardan herkese fence basmaya başlıyor. Bu arada bir aksaklık oluyor arkadaşlar. GP'de diviler eksik oluyor veya bitmiş oluyor. Bu ara halen partiyi bufflamaya çalışıyor. Bunun önüne geçebilmek için, yani özetle sadece GP'de Warlock yapsın, GP ölünce Warrior'a geçsin ve Warrior'la Warlock Lure'sini devam ettirsin diye bir ayar yapacak olursak arkadaşlar şu şekilde bir çözüm buldum. Öncelikle bu benim ikinci kasamdaki olan bilgisayarım. Bunu da görmüş olun. Buradan ben karakterleri açıyorum. Bir bilgisayardan 4 karakter giriyorum görmüş olduğunuz gibi. 2 manager'a sahibim. Koşullardan arkadaşlar şöyle bir ayar yaptım. Şu an şu şekilde yapılandırmayı da göstereyim. Warrior ve Warlock olacak şekilde iki yapılandırma yaptım arkadaşlar. Şu an Warrior yapılandırmasında. Neden? Şundan dolayı. Eğer Giant Party canavar sayısı 1'in üzerindeyse Warlock'a geç dedim ve GP çıktığında Warlock'a geçiyor ve Warlock'ta da arkadaşlar, yani Warlock yapılandırmasında da şuraya geldiğimde Warlock yapılandırmasında da ki bakın Warlock'a geçti otomatikmen. Demek ki GP çıktı arkadaşlar. Hemen bakalım, gördünüz mü GP çıktı bakın. Şu anda bakın görmüş olduğunuz gibi Warlock'la diviliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak şimdi Warrior'la gidip de hani herkesi fence atmaya çalışmıyor. Görmüş olduğunuz gibi GP'yi patates edecekler. Koşullarda Warlock'a geçiyor ve ben Warlock'ta görmüş olduğunuz gibi şu şekilde buraya buff'ları ekledim ve GP'ye saldırı ayarladım arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Lakin Warlock'tan da şu koşulu yapmanız lazım. Giant Party canavar sayısı sıfırdan küçük ve eşitse şu çalışmıyor arkadaşlar. Bunu devre dışı bırakıyorum. Küçükse Warrior'a geçin. Arkadaşlar birazdan öldüğü zaman otomatikman Warrior'a geçecek. Bakın bunu Warrior'un yapılandırmasında yapmayın. En büyük düşülen hata bu. Ben düştüm ama siz düşmeyin arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Koşullar değişti. Neden? Çünkü Warrior'a geçti. Bakın hemen Wizard'lara görmüş olduğunuz gibi Warrior buff'larını basıyor. Şöyle gelelim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bana pain geldi. İşte bu mükemmel bir ayar. Siz de böyle yaparsanız üzülmezsiniz arkadaşlarım. Dediğim gibi sadece dikkat etmeniz gereken şey şu. Buraya gelip Warrior'daysanız Warlock geçin diyorsunuz. GP sayısı sıfırdan fazlaysa Warlock'a da gelip koşullara, şuradan oluşturucudan koşullara bakın profil var. Buradan değer veriyorsunuz. Eğer GP sayısı 0 ve eşitse 0 yapmayın, çalışmıyor arkadaşlar. Burada 0 çalışıyor ama 0 ve eşitse bakın görüyor musunuz? Burada da böyle yapmışım. 0 ve eşitse Warrior koşuluna, Warrior yapılandırmasına profiline geç diyorsunuz. Bu şekilde hiçbir sıkıntı olmuyor. Size göstereceğim diğer bir olay da şu. Arkadaşlar Warrior'daysanız Warrior'un One Standardını birinci silah olarak ayarlayın, tamam mı? Buradaki görmüş olduğunuz Warlock'u da ikinci ayarlayın. Aynı şekilde Warlock profilinde de tam tersi. Warlock silahını birinci, Warrior'ı ikinci ayarlayın. Neden? Benim bastığım 76 artı 5 Warlock, Warrior profilinde sattı arkadaşlar NPC. Çünkü ikinci silah ayarlama demeyi unutmuşum. Bunu da unutmadığınıza göre, yani bunu da unutmazsanız arkadaşlar bir problem olmuyor. Ve görmüş olduğunuz gibi de cayır cuyur kasmaya devam ediyoruz. Yani ben şu an bu durumdan çok memnunum. İyi ki Warrior'u Warlock yapmışım. Neden? Çünkü STR Warlock luresi yapıyor ama Warrior bufflarını basabiliyor partiye. JokeGame gittiğinde parti Warrior'suz kalmıyor. En güzel olay bu. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi ikisi varsa da partide Wizard'larda 3 adet Warrior buff'ı oluyor arkadaşlar. Hatta mesela çok kötü bir yerdeyseniz Cleric'le dansa bile Warrior verebiliyorsunuz. Bence bu çok güzel bir olay. Ama dediğim gibi ayarlamayı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Ben şu an bu mevzudan dolayı çok mutluyum arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi bir diğer konumuz Astos serverine başlayan oyuncu, YouTuber arkadaşımız Elpado. Arkadaşlar Elpado diye bir arkadaşımız, kendisi YouTube'da benim gibi videolar atıyor. Astos sunucusuna başladı ve bizim guild'e gelecek büyük ihtimal diye düşünüyorum. Ve bu arkadaşımız aslında videolarını yapıyor. Düzenli bir şekilde de yapıyor. Varmak istediğim konu şu arkadaşlar. Şimdi bizim emektarlarımızdan biri olan Feyzal'ı bu arkadaşımıza vermiş bulunduk diyelim. Bundan dolayı arkadaşımız her gün kendi karakterini kasıyor. Sıfırdan bir seri oluşturdu. Hatta sıfırdan bir Europe karakter serisi oluşturacak. Onu şimdiden söylüyorum. Kaçırmamanız adına, hani bana bazen yorumlarda yazıyordunuz ya abi işte başladık da sıfırdan alttan gelen oyuncular yok, kasılacak parti bulamıyoruz diye. El Pado kanalının ismi bu. Ona giderek, ulaşarak, videoların altına yorum yaparak arkadaşlar o free taksi çekecek. Free taksi çekecek. Siz de onun karakteriyle beraber kasılabilirsiniz. Zaten bir adet karakter kasacak. 7 kişilik yer boşta olacak. Ve sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Daha önce bir Çin karakter kasıyordu. Onun yerine Europe kasacak. Sıfırdan başlayacak. Bunu da buradan duyurmuş olayım. Onun kanalına da videolarını izleyip abone olabilip destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz bir aileyiz. Birbirimizi destekledikçe büyüyeceğiz arkadaşlarım. Bu şekilde kasılmaya ihtiyacı olan arkadaşlar da Elpado, yani seçkin arkadaşımızın kanalını ziyaret ederek ondan yardım isteyebilir. Geri çevirmeyecektir çünkü arkadaşlar. Bunun da size habercisini verelim. Assos şu an 150-160 sıra sayıyor. En son açılan server olan Assos, yani hiç böyle ellenmemiş, bozulmamış, doğal haliyle kalan Assos şu an bütün serverlerden neredeyse daha fazla sayıyor arkadaşlar. Bunun en büyük sebeplerinden biri, hani biraz biz de bu Paydan yararlanıyoruz. Yayıncı arkadaşlarım yani benim gibi yayın yapan arkadaşlar Assos'u dolduruyor. Benim bildiğim Assos'ta bir ben vardım, bir de Seçkin oldu işte. Güzel oldu arkadaşlar. Yakında farklı yayıncı arkadaşlarımız da buraya çekeceğimi düşünüyorum açıkçası. Bir toplu bir konferans yapmayı düşünüyorum. İnşallah 1K aboneye bir an önce ulaşırsam, çok az kaldı arkadaşlar. Belki bu videoyu izlediğinizde 1K abonemiz bile olmuş olabilir. Olmamışsa lütfen abone butonunu patlatalım arkadaşlarım. Size diyeceklerim bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi de partimiz burada akıyor ve hala 85-87 slotlarındayım. Çünkü burada kaldık gibi bir şey <laughs> arkadaşlar. Yani dediğim gibi 88 Lucky'de güzel slot var 1-2. Şu an onlar dolu, oraları yokluyorum. Hani 88'de çok bir şey fark eder mi derseniz bence etmez. Çünkü 88 level olduğunda da neredeyse 0.60 değil de arkadaşlar 0.70-75 gelecek. Yani çok büyük bir mevzu olmayacak benim için. Bir arkadaşımız yorumlarda şunu yapmış. Onu da değineyim. Hani reverse ile KV'ye uçabilirsin koşullardan ayarlayıp diye. Aslında koşullardan ayarladım. KV'ye de dediğim gibi son ışınlanma yerine git diyerek hatta bu şekilde boyutsal çölde bile kasabiliriz. Ama ve lakin şöyle bir durum var. Bazen internet gidiyor. Bazen bir iki karakterlerde problem oluyor. Bu şekilde ölüyorlar ve şehre giriyorlar. Şehirde de bunlar yani BMW'nin benzin yakıyormuşçasına reverse yakacak arkadaşlar. Bir reverse 2.5 M şu an Assos'ta. Yani bu kadar reverse harcayacak gold'u erişemeyebilirim veya günlük döngüsü sadece reverse'ye girebilir. Yani sadece bir exp için bu değer mi? Bence değmez arkadaşlar. Bir de kafam rahat olsun. Çünkü ben bazı haftalar gerçekten oyunla ilgilenemiyorum. Sadece karakterler oyunda mı diye telefondan bağlanıp bakıyorum ve video yaptığım için yani sadece bu videolar videosuz kalmayın diye planlıyorum. Oyunla ilgilenemiyorum, karakterle ilgilenemiyorum. Benim için kafa rahatlığı önemli. Bunu söyleyeyim. İnşallah bir an önce de 1K aboneye varmış oluruz arkadaşlar. Beni destekleyen arkadaşlara sonsuz teşekkür ediyorum. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Buraya Son Anadolu diye bir arkadaşımız geldi. Siz de benim Lure yoluma parti kurmuşsunuz. Orada Safe var diye görmedim değil. Ayıp ama neyse, bunlar da size Turan Ordusu Guild'ine selam olsun. Umarım <laughs> bizi izliyordur. Haydi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.